Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Zaten biliyorsunuz bugün sizlerle ne yapacağımızı gayet iyi biliyorsunuz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve kupa kasıyoruz. Hello Neighbor'da oynayabiliriz aslında. Evet, Hello Neighbor on- oynaması için on beş yorum gerekli. Buraya Ceren yüklemiş bunu. Hemen. O zaman geçelim. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, Ege Stars bunu yap. Seriye başlayacağız. Ege Stars bunu yap. Ege Stars bunu yap serisi öbür videoda olacak. Şimdi ne, nedir onun ismi? Şey yapacağız. Şey neydi onun ismi ya? Öldüğün karakteri al. Şimdi ben Shelly ile gireceğim. Öldüğüm karakterli alacağım. Ya da birinci olursam arkadaşlar yine aynı karakterle gireceğim. Arkadaşlar bir yandan şey kutu açılım videosu geldi de oyuna para yatıramıyorum, bir şey yapamıyorum. Nasıl şey yapacağım yani? Kutu açılımı yapacağım. Yes be. İşte bu. İnşallah birinci olurum yani. Shelly'yi seviyorum çünkü. Nazar değecekti az daha. Tamam, seninki bitti. Ya sıkışıyorum ya. Gel gel gel. Tamam. Ay. Sen gel abicim. Sen gel, sen gel. Yapma ya. Hepsi bunun içinde. Arkadaşlar Ege hesabını bir, birisine vermemi istiyorsanız bu videoya on bin like gelmeyeceği için yapmıyoruz. Vermiyoruz hesabı. Hemen Colt'la giriyorum. Colt'u öldüm. Yıldız gücü var iki tane. Bunu seçeceğim. Ay. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız on like.
Yapma yapma yapma. Heh. Ya nasıl ya? Arkadaşlar bu arada yine söyleyeyim. Öldüğüm karakter bende yoksa yine aynı karakterle devam ediyorum. Hemen. Neredeymiş o? Benim neydi ismi ya? Heh, El Primo. Neredeymiş benim El Primo'm? Buradaymış. Neredeymiş? Buradaymış. Arkadaşlar bu ne ya? Abi ya yapma, gözünü seveyim ya. Tamam arkadaşlar, kazanacağım büyük ihtimalle. Aa nasıl? Hile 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 hile. Tabii ki de hile değil. Ama geç açıldı galiba bende. Yani Mage gibi herkese hile demeyeceğim. Hadi bak. Bak. Ya. Eymen sana iki videoda da söylemiştim. Bak. Ee, Rosetman her dediği olmuyor, tamam mı? Ro- Rosetman'in her dediği olmuyor Eymen. Eymen duymaz söylüyorum. Sen diyorsun ki böyle böyle diyorsun. Oluyor mu olmuyor? Olmadı. Yeni sezonda bunlar gelecek diyorsun. Geldi mi gelmedi. Rosetman'in her dediği olmuyor yani. Kimi çaldın? Yam yam. Ay yanlışlıkla oyundan çıktım ya. Herkesin her dediği olmuyor ya. Mesela Rosetman şöyle şöyle olacak diyor. Mesela e, oluyor. Her dediği oluyor. O zaman ben de e, hemen önüme PlayStation gelsin diyeyim. Oluyor mu? Olmuyor. Yani Rosetman'in her dediği olmaz yani. Böyle bir şey diyor. Kesin gelecek diyor Rosetman. Geliyor mu gelmiyor. Daryl'ı seçelim ama.
Daryl'la yüzde yüz birinci olurum ya. Ya yapma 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 yapma. Tamam. Bug yapacağım, bug. Bug yapacağım. <laughs> Bug yapacağım dediysem yaparım. Aldık. Güzel. Şey diyeceğim, böyle yaparsam yine geri geliyor değil mi? Aynen. Ultim boşu boşuna harcayacağım velet işte. Ultim boşu boşuna harcıyorum. Burada adam olması gerekiyor mu? Yapma yapma yapma. Aa, orada saklandığını biliyorum. <laughs> Gördüm çünkü. Tamam. Bir daha bug yapacağım. Bug bug. Bug bug. Gerek yoktu ya. Bug yapmama. Ha, sen bana üzgün mü diyorsun? Diyormuş gerçekten. Evet. Güzel. Bul seçiyorum gençler. Bul seçiyorum ve oyuna girdim gençler. Arkadaşlar bir milyon abone olunca bir like bir T de oluyormuş dermişim. YouTuber Enes Batur karantinadan çıktı diyorlarmış bile. Yalan ya. Karantinadan çıkması. Çıkmıyor abi yani. Hiçbir şey yapmıyorlar. Çıkmıyor yani. Evet, Enes Batur küfür söylüyor. O yüzden ben onu takip etmiyorum. Bak dördüne basıyorum. Ben kime ölmüştüm?
Ha ben Shelly'yi ölmüştüm. Değil mi? Aynen aynen. Ben Shelly'yi ölmüştüm. Evet. Ah, tamam gel gel gel. Gel babysi. Yeah yeah. Öf ya. Haksızlık kardeşim. Üf ya abi ya. Hadi sizlerle taş kağıt makas yapalım. Hazırlayın. Taş, kağıt, makas. Ben makas yaptım. Siz neyi yaptınız? Kazandıysanız söyleyin. Tek attım adama, vay canına. Niye ultimi kullandım? Birisi beni izliyor. Nani'dir. Nani. Nanik nanik nanik. Evet hadi ya. Abi ölme. Ölme ölme. Karla da ölünmez ya. Gerçekten noob'um ben. Noob. Noob kralıyım oğlum ben. Noob kralı. Hadi bakayım. Ya nasıl ya? Arkadaşlar benim yirmi elmasım vardı. Meli abi gitti. Bunu aldı yani. Y- o, ay otuz taşım vardı gitti buna. Ay ne otuz taşı ya? Yok ha burada. Hı, yirmi taşa gitti bunu aldı. Ben yoksa otuz taşım vardı şu an. otuz ben biriktiriyordum. Ama diğer hesabımda yine elli taşım var yani, güzel. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Aile dostuyuz. Herkes gelebilir. Crow'cum seni öldürebilirim diyecektim. Öleceğim oğlum, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yani mutluyum. Bak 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 geliyor geliyorum geliyorum. Evet. Şarkımı beğendiyseniz bir yorumunuzu alırım be. Bir like'ınızı da alayım. Şuradaki kutuyu hemen alacağım. Ondan sonra hemen geliyorum. Geliyorum abicim. Kime geliyorum? Tabii ki de Colt'a geliyorum. Kısa bak. Kısa çu çu bucu bucu baklava. on iki dakika.
Aa, yeni book buldum. Bak buldum. Tamam. G G's, G G's. Ben yeniden oynamaya başlayacağım. Yendik sonuçta. Beni on beş düşman yok etmek de ne diyeyim yani. Zor iş. Bir maçta mesela öldürürsün de şeyde öldürürsün yani. Aa, ne oldu? İnternet gitti. Yok ya, internetin yanındayım, ne gitmesi? Arkadaşlar bugün adı ne biliyor musunuz? Bakın şimdi. Bakın book buldum. Aa, olmuyormuş. Olmuyormuş. Abi nasıl ya? Arkadaşlar Nani bende yok. O yüzden diğer hesabımda yapacağım. Lazali ikide yapacağım. Lazali iki vereceğim arkadaşlar. Normal hesabımıza gelmeyi unutmayın. Orada da canlı yayınlar çekiyoruz. Arkadaşlar benim hesaplarım çok şanslı. dört yüz kupada Nani çıkar mı abi? Bibi çıkar mı ya? Çıkar. Çıkar yani. Evet. Arkadaşlar bu arada şey Discord'umuzu aşağıya bırakırım. Ee, şarkımızı izlemediyseniz onu da aşağıya bırakırım. Bakın ben Nani ile acayip iyi oynuyorum. Kazanacağımı yüzde yüz düşünüyorum. Çünkü Nani bir değişik bir birisi. Yani ne desem muhteşem. Muhteşem ikililer gibi bir şey. Şuna vursam. Bak Daryl orada. Bak ben de gördüm. Yapma yapma. Hayır ya. Tamam ben ultimle onu aldım. Hayır hayır hayır. Yes be. Sevinecek ne var Allah aşkına bunda yani. Fazla sevinecek bir şey yok. Oh. Hayır hayır yapma. Öldüm kesin yüzde yüz öldüm ben ya.
Tam Barley'e öldüm. Bak bu hesabımda yok, bu hesabımda değil. Hadi Ege hesabına geçelim. Yanlışlıkla Lazali ikiye geri döndüm ya. Arkadaşlar iki, ta- üç, iki tane hesabım var benim. Leon arkadaşımın hesabı. Kesinlikle ben yapmadım. Ben yaptım da ağzımdan çıkardım böyle diye. Evet. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmadı, unutmayın. Bay bay. Bay bay.